Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Mami Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas oynayacağız arkadaşlar. Bayağıdır bu kanalda video gelmiyordu. Ben bu kanalı yeni açmıştım. Bir geçen işte bir 5-6 ay bayağı bayağı oldu arkadaşlar. Ben ama bu kanalın olduğundan bile haberdarım yoktu. Yani unuttuydum bu kanalı açtığımı. Sonra işte kanal bakayım hangi kanallarım ne var diye bakarken buldum. Ben de dedim ki ben bu kanalı daha çok büyütmek istiyorum. Ben bir abone arkadaşlar kanal. O yüzden arkadaşlar bu videoları daha çok bu oyun videoları bu kanala gelmeye devam edecek. Yani kusura bakmayın, yani kim izliyorsa kim izliyor bilmiyorum bu kanalı ama abone olmayı ve like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Öyle arkadaşlar ve oyunumuza başlayalım. Şu arabayı çalalım bakalım, güzel bir araba bulduk.
Chump asshole.
Arkadaşlar burada böyle şey yapmayacağım. Böyle birazcık bir yerlere gideceğim. Görev falan yapmayacağım arkadaşlar. Ben görev yapmayı sevmiyorum. Şimdi nereye gidelim arkadaşlar bakalım. Önce bir bizim evin oraya gidelim arkadaşlar bir. Veya boş ver arkadaşlar. Şimdi benim bir yere gidip yolu keseceğim arkadaşlar. Yol keseceğim arkadaşlar. Şimdi oradaki insanları öldüreceğim. Çankırı Muhammed Ali kanalımın da arkadaşlar, onun da abone olmayı unutmayın. Şurada bir dükkan gördüm, bakalım orada ne var.
Look here, are you
Bakalım bakalım. Arkadaşlar bu kanalda başka oyunlar da gelecek. Brawl Stars videosu olsun. Şey videosu olsun. İşte GTA San Andreas gelsin olsun. Ne isterseniz arkadaşlar. Burası ne? Banka mı? Bu bir banka soygunudur. Paraları verin. Paralar nerede? Şuraya sıkacağım arkadaşlar. Banka soygunu.
Now.
Paraları verin lan. Abi yıldızım arkadaşlar. Şuraya saklanayım hemen. Heh. Arkadaşlar şimdi şu bankamatiğe vurmaya çalışacağım. Vurayım bir arkadaşlar. Arkadaşlar bu video biraz boş oluyor ama neyse. Arabaya atlayıp arkadaşlar gezeceğiz.
Hey, you dress like shit, homie. Yeah, me? Look at you, pathetic bitch.
Aa, dönmem gerekiyor. Nereye gidiyoruz? Oraya gideceğim.
Wait, hey, look here. Is those hot pants you got on, baby? I'ma give myself a five-finger discount. Bobby Bird knows how to do it. And if you need to know how to do it, you wait for Johnny's book. Don't get the pages all sticky.
Arkadaşlar bu arada Allah atlayalım atlayalım. İn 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 in. Kaç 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 kaç. Ah. Arkadaşlar şu an bal bahçesindeyiz. Bir dakika. Arkadaşlar görev yapmaya karar verdim. Şimdi oyun oraya gideceğim. Bir tane görev yapacağım. Önce bir araba bulayım. Ve önce biraz koşayım arkadaşlar. Polis falan var. Şimdi polis beni tutuklar. Ama arkadaşlar zor görevler de var. Bilmiyorum. Bir oraya gittim, hangi görevler olduğunu bilmiyorum. Şu arabayı bir alayım mesela.
What you pulling on me for? Get off me, fool.
Dallas çetesinin şeyi arabası.
What y'all want me to
Hemen kaçalım. Arkadaşlar şimdi bas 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 bas. Ne? Buradan sonra evin oraya giderim. Arkadaşlar şurada sapık görseller var. Oralara takılmayın. Bu oyun Amerikan oyunu olduğu için ben de şimdi Grove Street'e gidiyoruz. Arabayı burada bırakalım arkadaşlar.
Make me get out my seat. I'm a rusty brown donut eating gangster.
Bakalım ne görevi var arkadaşlar. Burası bir ev. Şurada bir tane görev var. Gidiyorum.
Hey, man, what you want?
Seeing my home. What's up with you?
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Şu arabaya bineceğiz.
Aa, arkadaşlar galiba tavukçu görevi. Yani böyle bir gidip hamburger yiyoruz ya arkadaşlar.
Hey, OB still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker.
Sonra da veya şey görevi de olabilir, sprey görevi ama tavukçu görevidir.
He popped his membrane years ago. And where I let that old fool in my head.
Şimdi tavukçudan gideceğiz.
Yeah, I think I get cut up.
Tavuk yiyeceğiz, sonra bizi kovalayacak falan, sonra geleceğiz buraya.
Whatever. You got 5 minutes? I can cut you like a DJ. So when you running off again?
Arkadaşlar
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
şuradan geçelim.
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
Amca arkadaşlar tıraş olacağız.
You still a buster.
Güzel bir saç sakal yapalım kendimize.
Yeah, okay, thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
Şuradan şöyle gidelim.
Jump before I get upset.
Berbere girelim. Kulüp değiştireceğiz ama bakalım nasıl bir şeyler var.
Here's the chair, CJ. You want it hit or fly?
Bakalım bu ne anlamadım. Bu ne? Sonra bıyık arkadaşlar, bıyık mı yapsak? Başka ne var? Bu nasıl? O da iyi durdu. Saç sakal mı yapsak? Şöyle bir saç stili deneyeyim. Yok ya, şu güzel oldular. Bakayım. Arkadaşlar bunu mu yapsam bir üsttekini mi? Ben de şunu yapayım ya. Yap gitsin.
Here you go, son. Nice to have you back.
Arkadaşlar bu arada sakalımız yokken sakal kesiyor.
I'm about to
Nasıl hiç anlamadım.
Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this?
Sigara da içiyor abimiz. Şu abinin adını unuttum.
Shit look ridiculous.
Bilenler yorumlara yazsın.
Respect for the hood. All clean as shit.
Baba tavukçuymuş, hamur şey pizzacıymış.
Looking too skinny, CJ.
Ben tavukçu diye hatırlıyorum ama.
Wanna get us something to eat? Finish there, then I'm take care of business.
Şunun tavukçu hamburgerciler de var kafasında tavuk şeyi takmış. Ben o sandım ama neyse. Ham pizzacı görevi. Hadi şimdi gidiyoruz.
Get out the road.
Bütün görevleri bana yaptırıyorlar ki kendileri niye yapmıyorlarsa. Arkadaşlar bakalım ne yesek.
Tag, do it.
Chewy crust or sweaty crust? Your choice, sir.
Ne yapsam? 2 dolarlık yemeğe gitsin.
Watch it, it's hot. Here, next.
Bir tane daha yiyelim de. Şimdi
They need to
kaç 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 kaç.
Pizza Parlor's no pushover.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Allah. Allah. Arkadaşlar atlayalım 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 patlıyor.
Hop in, CJ.
Arkadaşlar görev olmadı ya. Yine arkadaşlar bu kaldığımız yerden bu görevi yapacağım arkadaşlar. Da nereden kaçacağımızı bilmiyorum. Şu görevi yapayım, olmazsa arkadaşlar bu videoyu kapatacağım.
Everything's well stacked, sir.
Başka videolar çekeceğim. İyi gitsin.
Enjoy your meal, sir.
Çık. Hadi kaç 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 kaç.
This pizza parlor's no pushover.
What you waiting for, fool?
Look where you going.
Arkadaşlar köpek de kovalıyor bizi.
Take us back to the Grove, motherfucker.
Arkadaşlar normalde evim çok yakın da buradan kaçmak zor. Allah! Arkadaşlar şimdi gelecek.
Whoa, boy.
Buraya geldik, şimdi şuraya girmemiz gerek.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Arkadaşlar bir tane daha görev var ama arkadaşlar bir tane görev var. Çok zor. O görevi hiç yapamıyorum. O yüzden arkadaşlar Bir veya dışarı çıkacağım. Para, her insanlardan para çalacağım.
Ain't she the
İnsanları öldüreceğim arkadaşlar ama kendi insanımı öldürmeyeceğim. Gidelim arkadaşlar, önce bir insan bulalım. Silahla ateş etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü silahla ateş ettim, polis falan geliyor şimdi. Döveceğiz o kadar. Bunlar benim insan, onları öldürmeyeceğim. Arkadaşlar benim kardeşim Forky TV, yani Forky TV eski adıydı da. İşte oyun içinde oyun. Bu kardeşim oyun oynarken arkadaşlar
This ain't my usual mode of business.
bir tane adam varmış arkadaşlar, çok para çıkıyormuş ondan diyordu.
If I hadn't seen it with my own eyes.
Hey, if you don't need it no more, you got heart, huh?
Gelin lan buraya. Arkadaşlar bunlar kötü kadın, biliyorsunuz ne olduğunu. Bunları bizim şehrimizden uzaklaştırmamız gerekiyor.
I blame society.
That's just a damn shame.
Look at those Grove Street fools. What you into? Yeah, that's right, homie.
Oh, now it's like that?
Bring it on, dickweed.
I know I'm looking too good these days.
Oh, you too kind.
Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bu insanları uzaklaştırmamız gerekiyor. Buralardan, yani bizim buranın kadını.
I try to be a good
Oo arkadaşlar ablaya bak, silah çıkardı. Gel lan buraya. Piç. Arkadaşlar öldüm maalesef. Abla bizi öldürdü ama 100 dolarımız gitmiş. Şu abiyi öldüreceğim.
Do your shower is doo-doo?
Bu abide çok para vardır.
Trying to get laid out.
I sure am craving some Mr. Whoopi.
It's on now.
Arkadaşlar şeyine vuruyoruz.
Sugar. You happy now? I take that paper.
Arkadaşlar yani bak, bana artistik taslıyor. Kendisi hemen öldü silahla.
Boy.
Fucking problem with me? Ah, you so calm.
Arkadaşlar. Polis de gelmedi. Arkadaşlar polis de gelmedi. Ben niye konuşuyorsam. Şimdi çıkalım şuradan. Bazen video çektiğimi unutuyorum. Of, sen kimsin lan?
To America, asshole. Oh!
Kim? Aa, kürek. Yok ya, silah. Silah altı etme.
That's cool.
Neyse. Gelin lan buraya.
Where you off to on such a...
Should back down and run away. Come on, show me what you got.
Hiçbir şey bok da çıkmadı.
Smile now, cry later.
Vay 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 vay. Arabaya bindi.
Shut your mouth, pendejo. You think I should have my pants on?
You wanna get blasted, fool? Bruh?
Bir, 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 bir. Arkadaşlar. Bir.
I see you. Gotcha.
Arkadaşlar küçük bir talihsizlik atlattım. Ayağımı çarptım. Çok kötü acıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.